Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli arkadaşlar, üçüncü ünitenin ilk dersiyle beraberiz. Kitabımızda bu dersin ismi dokuzuncu ders, konusu da zarflar. Zarf ne demek? Zarflar kaça ayrılır? Bunlarla alakalı inşallah bir paylaşımda bulunalım. Zarf demek kitabımıza göre bir anlamı zaman ya da mekan bakımından kuşatan isimdir. Bir anlamı, yani bir kelimeyi zamansal veya mekansal yönden kuşatan bir isim var ise Arapçada buna zarf denir. Zarflar kendi arasında iki kısma ayrılıyor. Zaman zarfı, mekan zarfı olmak üzere. Tabi artık bu Türkçeleşmiştir. Zaman zarfı dediğimizde anlaşılanı anlıyoruz. Mekan zarfı dediğimizde aynı şekilde ne demek istediğini anlıyoruz. Zaman zarfı fiilin veya anlamın gerçekleştiği zamanı ifade eder. Mekan zarfı da gerçekleştirdiği mekanı ifade eder. Yani zaman zamanla alakalıdır. Önce, sonra gibi. Mekan da mekanla alakalıdır. Mesela baktığımızda bazı zaman zarflarını sıralamış. Daimen, devamlı demek. Ebeden, asla. El-ane, şimdi. Beyne, arasında. Ba'de, kable, ame, gaden, yevmen, el yevme, mesaen, sabahan, hine. Bunların hepsi kendine müstakil özel manaları var. Önce, sonra, sabah, akşam, şimdi gibi anlamlara geliyor. Bir de mekan yönünden zarfları incelediğimizde hilale, kurbe, nahve, vesata, lede, inde, havle, garbe, şemale, cenube, şerka, yesara, yemin, kuddem, half, vera, tahte, fevka, hune, hunake. Bunlar da mekansal yönden zarflardır. Kuzey, güney, sağ, sol, ön, arka gibi anlamlara geliyor. Zaman ve mekan açısından bazı zarflar ortaktır. Mesela kable gibi, ba'de gibi, beyne, inde gibi. Peki bunlar zaman zarfı mıdır, mekan zarfı mıdır? Nasıl ayırt edeceğiz? Bunu kendisinden sonra gelen isme bakarak anlarız. Yani bundan sonra gelen isme bakarak bunu zaman zarfı mıdır, mekan zarfı mıdır? O şekilde anlayabiliriz. Dolayısıyla bu zarf konusu kolay, anlaşılması basit bir konu. Zaman ne demekti? Bir anlamı zaman veya mekan yönünden kuşatan isimlere denir. İki kısma ayrılır. Eğer zamanı ifade ediyorsa zaman zarfıdır. Mekanı ifade ediyorsa da mekan zarfıdır.
Sayfa otuz sekize baktığımızda örnek metine şahit oluyoruz. El-Üstazu, hoca ile Hüseyin arasında bir konuşma var. Uridu, istiyorum, min kulli talibin, her öğrenciden istiyorum diyor hoca. El hadise an mihneti ebihi, babasının işinden dolayı bir paylaşım istiyor, bir olay istiyorum diyor. Yani babasının ne iş yaptığı hakkında bilgi istiyor hoca. Hüseyin diyor ki ebi tayyarun yusafiru haricel vatanı ahyanen, bazen diyor babam e, ülke dışına yolculuk yapar. Fakat safera ila Paris emsi mesela diyor, dün akşam Paris'e yolculuk yaptı. Ve sevfe yaudul yevme mesaen, e, bugün de akşam dönecek diyor. Ev gaden sabahan veyahut da yarın sabah döner diyor. Alt tarafta alıştırmalar geçiyor. Alıştırmalarda bir diyalogdan bahsediyor. O diyalogda istenenleri yazın diyor. Mesela eyne ne demek? Hüne, hel, huneki şeklinde onların izahı yapılmış. Sayfa otuz dokuza baktığımızda parantez içerisindeki zamirlerden uygun olanı seçerek boşluğa yazınız diyor. Mesela bire bakalım. Külliyeti tıbbil esnan, diş e, fakültesi, diş doktorluğu fakültesi. Buna nasıl gelir boşluk? Nerede diyebiliriz? Eyne. Eyne'yi kullanabiliriz. Dolayısıyla eyne külliyeti tıbbil esnan, diş doktorluğu fakültesi nerede diyebiliriz. Alt tarafta üçüncü şıkka baktığımızda aşağıdaki cümleleri okuyup örnekte olduğu gibi zarf ve türünü belirtiniz. Mesela yestaygizu, uyanıyor, el habbazu ekmekçi, kablel fecri sabahtan önce. Buradaki zarfımız hangisi? Kable, önce demek. Peki kable ne zarfı? Zarfı zaman, zaman zarfı, önce olduğundan dolayı. Sayfa kırka baktığımızda parantez içerisindeki zarflardan uygun olanı seçerek boşluğa doldurunuz diyor. Dolayısıyla bu şekilde örnekler verilmiş vaziyette. Bu dersi böyle nihayet erdirdik. onuncu derse baktığımızda Saydus Semek adlı okuma parçasına şahit oluyoruz. Balık avcısı. Yine onunla alakalı parçaya göre sorular verilmiş. Ona göre örnekler isteniyor bizden. Bu sayede bizler onuncu dersi tamamlamış olduk. on birinci dersteyiz. on birinci dersimizin ismi isim cümlesi. İsim cümlesi nedir? İsim cümlesinin öğeleri nelerdir? Bununla alakalı dersimiz. Hatırlayalım, isim ne demekti? İsim zamandan bağımsız anlamlı kelimeler demekti. Zamandan bağımsız anlamlı kelimeler. Peki isim cümlesi ne demektir? İsimle başlayan cümleye isim cümlesi diyoruz.
Yani bir cümleye bakın. Cümlenin ilk kelimesine baktığımızda eğer isimle başlamış ise ona biz isim cümlesi diyoruz. Peki fiille başlamış ise bu durumda biz ona fiil cümlesi diyoruz. İsim ve fiilin ayrıştığı noktaları elbette. Fiil zamanla alakalıdır. İsim zamandan bağımsızdır. Her ikisi de anlamlı birer kelimedir. Mesela kitabımızdaki örneğe baktığımızda el kariyetu köy, hadietun sakindir. Burada el kariyetu isim midir? İnceleyelim kelimeyi. İsimdir. Anlamını bilmiyoruz. Mesela el kariyetu kelimesinin anlamını bilmiyoruz. İsim midir, fiil midir nasıl anlayacağız? Hemen baktığımızda anlarız ki el takısı gelmiş. El takısı sadece isimlere girer. Dolayısıyla bu nedir? İsimdir. O zaman isim cümlesidir. İkinci örneğe bakalım. Fil kariyeti bi'run. Köyde ne var? Kuyu var. Fi nedir? Harfi cer tabi bu ileride gelecek. Bu da aynı şekilde sadece isimlere girer. Dolayısıyla biz baktığımızda bunların hepsinin isim olduğuna şahit oluyoruz. Dolayısıyla cümle bu kelimelerle başladığından dolayı da bunlara isim cümlesi deniliyor. İsim cümlesi müpteda ve haber olmak üzere iki temel öğeden oluşuyor. Müpteda ne demek? Cümleye başlanılan kelime demek. Kendisinden bahsedilen veya kendisinden haber verilen merfu isme müpteda denir. Kendisinden bahsedilen veya kendisinden haber verilen merfu isme Arapçada müpteda denilir. Genellikle cümlenin ilk kelimesi müptedadır. Örneğimize bakalım. Aişetu mesruretun. Ayşe sevinçlidir. Burada kendisinden bahsedilen kim? Sevinçli olan kim? Ayşe'dir. Dolayısıyla Ayşe müptedadır. Haber nedir? Kendisiyle müptedadan bahsedilen, haber verilen ve cümlenin anlamını tamamlayan merfu söze haber denir. Hem müpteda hem de haber merfudur. Bakalım örneğimize. Aişetu mesruretun. Ayşe sevinçlidir. Sevinçli olan Ayşe'dir müpteda. Haber veren senedir. Mesruretun sevinçlidir. Dolayısıyla haberimiz de mesruretündür. Örnek metne baktığımızda teskunu Aişetu, Ayşe yaşıyor, oturuyor. Ma'ailetihe, ailesiyle beraber fi kariyetin köyde. Aişetu mesruretun, Ayşe sevinçlidir, mesrurdur. El beytu vasi'un, ev geniştir. El ma'u vafirun, suyu bereketlidir. Vel hadikatu cemiletun, Bahçesi geniştir. Vel qaryetu hadietun, köy sakindir. Tuhibbu Aişetu aileteha ve beyteha ve qaryeteha kethiran. Ayşe ailesini de, evini de, köyünü de çok sevdiğinden bahseden bir okuma parçası. Alıştırmalar kısmında bizden istenen müptedanın altına bir çizgi, haberin altına iki çizgi koymamız isteniyor. Birinci ve ikinci alıştırmalar böyle. Sayfa kırk yediye baktığımızda aşağıdaki sorulara örnekte olduğu gibi isim cümlesiyle cevap veriniz diyor. Mesela ma ameluke, işin ne? Ene tabibun diyor. Ben doktorum. Bununla alakalı bizden isim cümlesiyle cevap vermemiz isteniyor. Aynı şekilde diğer örneklere baktığımızda genellikle hep bizden istenen isim cümlesi oluşturmamız, isim cümlesini anlamamız, müptedanın haberin cümledeki ayrıştırmasını kavrayabilmemiz için farklı örneklemeler söz konusu. on ikinci derse baktığımızda sayfa kırk dokuzda Es-Sekenut Tullabi adlı okuma parçasına şahit oluyoruz. Bununla alakalı parçaya göre sorular verilmiş. Parçaya göre bizden cevaplar isteniyor. Mesela مَا rakamu kurfetihi, odasının numarası kaç diyor. Üste muhtemelen odasının numarasını söylenen bir okuma parçası vardır. Rakamı kurfetihi thelâsun yazıyor mesela iki, üçüncü satırda. Onun odasının numarası otuz diyor. Eyne yetenâvelu tullâbul futura? İkinci sorumuz. Öğrenciler kahvaltıyı nerede yapıyorlar? Men dehale ile saf, sınıfa kim girdi? Eyne yedrusu Abdullah? Abdullah nerede okuyor? Bununla alakalı okuma parçasından bizden cevaplar istiyor. Böyle sorular genelde sınavda çıkıyor. Yani böyle bir okuma parçasıyla alakalı bizden cevaplar istenebiliyor. Bu sayede bizler bu ünitemizi bitirmiş olduk. Rabbimiz anlamayı nasip eylesin.